Kendine iyi bak Bahri Baba. Belki bir daha görüşemeyiz. Ne de olsa ölümlü dünya.
Beni korkutan ölmek değil kulaksız. Haddinden fazla yaşamak. Biz buraya tatsızlık çıkarmaya gelmedik Ünsal Bey. Ben işlerimi iki türlü hallederim. Bir güzellikle, iki kendi yöntemlerimle. Ama ikincisinin sonuçları birincisi kadar güzel olmuyor.
Bak gördün mü? Alenen tehdit ediyor.
Hayatım boyunca kimseyi tehdit etmedim Ünsal Bey. Çünkü kimse o kadar ileri gidemedi.
Bahri Bey.
Ben sadece mert adamlarla tokalaşırım. Senin gibi kalleşçe pusu kuranlarla değil. Kimseden şikayetçi değilim.
Ben de.
Kızın bundan sonra bizim kızımız.
Nasıl yani?
Ha şöyle. Kızım gitmek istiyor musun babanla?
İstemiyorum.
Ha duydun işte bak gitmek istemiyor. Yaşı da 18'i geçmiş maşallah. Kapımıza geldi biz de açtık. Bundan sonra anca cesedimizi çiğneyerek alır götürürsün sen bu kızı. E o da biraz zor. E kusura bakma beyim. Bizde kurallar böyle, adet böyle. Kapımıza sığınanı kimseye vermeyiz. Hadi şimdi doğru geldiğiniz yere.
Peki öyle olsun bakalım.
Şimdi Bahri Bey mi olduk lan? Ha? Sana bu işe girme dedim. Girdin. Akıllı ol dedim. Olmadın. Cezasını çekeceksin.